Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir hikayeyle daha beraberiz. Hikayeye geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Şimdi hikayeye geçelim. Keyifli dinlemeler. Selam abla. Benim hikayem size garip gelebilir. Zaten kime anlatsam ya inanmıyor ya da nasıl delirmediğimi sorguluyor. Ben de sorguluyorum. Bunca şeye rağmen akıl sağlığımı iyi kaybetmedim. İsmim Boran, yirmi altı yaşındayım. Size Adıyaman'dan yazıyorum. Olaylar ben doğmadan önce başlamış. Ama oraları hikayenin sonunda anlatmak istiyorum. Benim hatırladığım çocukluk zamanlarım. Henüz dört beş yaşlarındaydım ve odamın içinde gezen başka varlıkları fark ederdim. Onları gördüğümde anneme ya da babama söylediğimi hatırlıyorum. Ama çok fazla ciddiye alınmazdım. Onlar çok büyük tepki vermediklerinde ben de bunun normal olduğunu düşündüm. Odama giren çıkan bir sürü varlık görüyordum. Geceleri başımda beklerler, sabah uyandığımdaysa yok olurlardı. Odamı karıştırırlar, bazen eşyalarımı götürürlerdi. Annem o kaybolan eşyayı bana sorduğunda onlar götürdü derdim. Annemse onu benim kaybettiğimi düşünürdü ama onlar götürürdü. Kendi gözlerimle görürdüm bunu. yedi sekiz yaşlarındayken hislerim kuvvetlenmeye başladı. Olacak bazı olayları önceden tahmin etmeye başladım. Hatta buna tahminin de ötesinde diyebiliriz. O gün havanın nasıl olacağından tutun da akşam eve gelecek misafirlere kadar her şeyi bilirdim. Anneme söylerdim misafir geleceği zaman. Anne bugün yemeği fazla yap. Amcamlar bize gelecek derdim. Annem inanmazdı ama akşam olunca amcamlar bize gelirdi. Sonraları büyüdükçe o gördüğüm varlıkları daha az görmeye başladım. Ama hep yanımda hissettim. Çok yakınımda gezdiklerini, sürekli yanımda olduklarını hissediyordum. Geceleri bazen sen bizimsin diye fısıltılar duyardım. Bunlar bana aklımın oyunu muydu, gerçekte mi yaşıyordum ayırt edemezdim. İlk kez on iki yaşında aşık olmuştum. Sınıf arkadaşımdı. Ona aşık olduğumda daha farklı sesler duymaya başladım. Ona fazla bağlanma. Sen bizimsin. Hep sen bizimsinle başlayan cümleler duyuyordum. Bir gün dördüncü sınıftaydım, hiç unutmuyorum. Derste arkadaşlarımdan bazıları cinleri sormuştu. Hoca da cinlerle ilgili bazı bilgiler verdi. Benim de aklıma takılanlar olmuştu. Başıma gelenlerin cinler olup olmayacağını merak etmiştim. Tabii bunu sınıfta herkesin içinde soramadım. Teneffüs zili çaldığında koşarak hocanın peşinden gittim. Hocam size bir şey sormam lazım. Ben böyle böyle şeyler yaşıyorum. Acaba benim gördüklerim, duyduklarım cinler olabilir mi dedim. Hoca hemen ailemi çağırmamı istedi.
Hoca ertesi gün okulda olmayacağından ailemin o gün gelmesi gerekiyordu. Aileme telefon edildi ve ailem bir iki saat içinde okula geldi. Din kültürü öğretmenim ailemle görüşmüş. Ne görüştüğünü ne konuştuğunu bilmiyorum ama ailemi uyardı sanırım. O günden sonra ailem bana daha sık sorular sormaya başladı. Bugün bir ses duydun mu? Bugün birini gördün mü? Farklı bir olay yaşadın mı bugün diye her gün sormaya başladılar. Öncesinde hiç ilgilerini çekmiyordum. Hoca da aynı şekilde onunla dersimiz olduğunda muhakkak yanıma gelip halimi hatırımı sorardı. Onları görüp görmediğimi öğrenmek isterdi. Ben de ne görürsem anlatırdım. Hocamız konunun ne olduğunu anlamıştı ama bana yardım edecek ilme sahip değildi. Sadece çok dikkatli olmam gerektiğini ve sürekli dua okumam gerektiğini söylüyordu. Ben de dediklerini yapıyordum. Bunlar kısa süreli çözüm oluyordu. Sonrasında onları görmeye ve duymaya devam ediyordum. on beş yaşıma geldiğimde istemsiz olarak astral seyahatlere çekildim. Benim ruhumu alıp oradan oraya sürüklerlerdi. Eminim ki kafanız karışmıştır. İnsan istemsiz olarak nasıl astral seyahate çıkacak? Bakın şöyle anlatayım. Gece yatağıma yattığımda uykuyla uyanıklık arasındayım. O anda bir varlık gelip bana elini uzatıyor. Ben de ona karşı gelmeden elimi uzatıyorum. Ve benim ruhumu bedenimden çekip alıyor. O şekilde çok yer gezdim, bana çok yer gösterdiler. Ama bu keyifli bir seyahat değildi. Çoğu zaman işkencelerle ve acıyla biterdi. Uyanmak için, bedenime geri dönebilmek için onlara yalvarırdım. Onların asla merhameti yok. Belki en gaddar zannettiğiniz insanı bile bir iki cümleyle etkilemeniz mümkün olabilir. Ama bir cini asla. İstediğiniz kadar ağlayın, durumunuzu anlatın. Asla size acımıyorlar. Öyle bir duyguları yok çünkü. Bütün cin kabilelerini bilmiyorum. Bana denk gelenler öyleydi. Ne yazık ki bana hayatımın en kötü zamanlarını yaşattılar. Bir keresinde beni yılanlarla dolu bir dağa götürdüler. Yılanların içine attılar. Uyanana kadar onlardan kurtulmaya çalıştım. Bütün vücudumu sarmışlardı. Uyandığımda hala o soğukluklarını ve ıslaklıklarını hissediyordum. O zamanlar korku filmleri izlemeye başladım. İnsanlar ne yaşıyor, bundan nasıl kurtuluyor onu öğrenmek istiyordum. Derdim macera değildi. Zaten macerayı dibine kadar yaşıyordum. Genelde bu filmlerde hikayeyi bitiren bir hoca oluyor. Ama benim etrafımda bir hoca yoktu. Nereden bulunur, nasıl gidilir bilmiyordum. Annemle babama söylediğimde onlar da yardım edemediler. Birkaç akrabaya sormuşlar. Hiçbir yerden cevap gelmedi. Sonra birinin tavsiyesiyle bir hocaya gittik. Tavsiye edildiği için güvenerek gitmiştik. Ama maalesef hoca bizi dolandırdı. Hoca dolandırdıktan sonra da bizim hoca ümidi tamamen suya düştü. Ailem artık kimseye güvenmiyor, beni kimseye götürmüyordu. on altı yaşında ilk kız arkadaşım olmuştu. Ben sevgili olduktan sonra kız arkadaşım çok kötü rüyalar görmüş. Beni bu yüzden terk etti. Seninle olduğumdan beri kafam karışık.
Olur olmadık yerde sesler duyuyorum. Çok kötü rüyalar görüyorum. Bunları kaldıramıyorum dedi. O ilk kız arkadaşım beni bu yüzden terk etti. on yedi yaşında bir kız arkadaşım daha oldu. Fakat ayrılma sebebimiz yine aynıydı. Bunu sadece sevgililerime yaptıklarını da düşünmeyin. Biriyle iyi arkadaş olduğum zaman onunla aramı mutlaka bozarlardı. Vesveselerle bozamazlarsa yine kötü rüyalarla bozarlardı. Hiç kimse benimle arkadaşlık etmek istemiyordu. İnsanların gözünde kötü ve lanetli biriydim. Lise bittikten sonra da işler çığırından çıktı. Çok daha kötülerini yaşadım. Kendi odamda kendimin ölümünü izlettiler bana. Defalarca. Bizimsin, bizim olacaksın. Bedenin de, ruhun da bizim. Zamanı geldi. Az kaldı. Bizim olacaksın. Hem bu sesleri duydum hem de kendi ölümümü seyrettim. Her gün çığlıklarla uyanmak, kapıları yumruklamak. Parmaklarım hep yara içindeydi, tırnaklarım kırıktı. Yardım istemek için duvarları tırmalardım. Bir keresinde pencereden bile atlamıştım. Liseden sonra üniversiteye devam edememiştim. Evde hep uyuyordum, gündüz de gece de. Onlar bana hep ağırlık veriyordu. İstemesem de uyuyordum. Şimdi de neden uyumayı istemediğimi anlatayım. Bana ikinci aleme bir geçiş kapısı açtılar. Bu kapıdan yine istemediğim halde geçiriliyordum. Orada zindan gibi bir yerde tutuyorlardı beni. Işık bile göremediğim kapkaranlık bir yerdeydim. Başımda varlıklar dikilir, çıkmama izin vermezdi. Çıkmama izin vermemeleri, uyanmama izin vermemeleri anlamına geliyor. Çünkü ne zaman hadi çık deseler uyanıyordum. Uyanmak için onların izin vermesini bekliyordum. Ne zaman o aleme gitsem aklıma asla dua gelmezdi. Hiç mi dua okumadın diyeceksinizdir illaki. Oraya gittiğimde her şeyi unutuyordum. Bana ikinci bir isimle sesleniyorlardı onlar. Kendi adımı kullanmazlardı. Ben bu ikinci isme o kadar alışmıştım ki, bana bu isimle o kadar çok seslenmişlerdi ki, bazen insanlar Boran dediğinde dönüp bakmıyordum. Uyandığımda vücudumda ağrılar oluyordu. Bacaklarımda, kollarımda, sanki dayak yemişim gibi uyanıyordum. Ki yiyordum da. Orada bana yapılan şeylerin etkisini gerçek hayatımda da hissediyordum. Mesela bir tanesinde iki tane cin saçlarımı yolmuşlardı. Saçlarımı yolarak beni yerlerde sürüklediler. Uyandığımda saçlarım yolunmuş ve yastığımın üzerinde duruyordu. Neyse, yaşadığım şeyler o kadar çok ki. Kayseri'de bir hoca varmış dediler. Oraya götürdüler beni. altmışlı yaşlarında oğluyla yaşayan bir hocaydı. Oğlunu eğitiyormuş. Kendisinden sonra oğlu bakacakmış hastalara.
altmış yaşlarında tatlı dilli bir adamdı hoca. Hasta gelmemiş de sanki misafiri gelmiş gibi ağırladı bizi. Bana yaptığı ilk bakımın ardından adamın suratı düşmüştü. Dedemi sordu babama. Ne zaman öldüğünü, nasıl öldüğünü sordu. Konunun dedemle ne ilgisi olabilir ki derken hoca anlattı her şeyi. Ben dedemi hiç görmemiştim. Dedem ben doğmadan önce vefat etmiş. Dedem öldükten dört sene sonra da ben dünyaya gelmişim. Dedem ömrünün son altı senesini çok zengin olarak geçirmiş. Zenginliği sebebini kimseye açıklamamış. Ama son bir senesinde çok kötü bir hastalığa yakalanmış. Yatağa düşüp felç olduktan sonra vefat etmiş. Anlatılanlara göre çok acı çekerek ölmüş. Yine anlatılanlara göre zengin olduktan sonra çok zalim birine dönüşmüş. Köyde eziyet etmediği kimse kalmamış. Neyse işte bunun da bedelini ödeyerek ölmüş zaten. Şimdi konunun benimle olan kısmı dedemin zenginliği. Dedem bir define bulmuş. Bu defineyi cinlerin koruduğunu biliyormuş. Bir arkadaşı olan hocayla birlikte defineyi çıkarmışlar. Altınları oradan götürebilmeleri için cinlerle anlaşma yapmaları gerekiyormuş. Cinler dedemden erkek torun istemişler. Dedem de erkek torununun olmadığını söylemiş. O zaman ben dünyada yokmuşum çünkü. Dedemin ilk torunu da benim. Senin ileride Fazıl isimli oğlundan bir torunun olacak. O torununu bize ver demişler. Dedem bir an tereddüt etse de sonrasında tamam demiş. Çünkü düşünsenize henüz öyle bir torununuz yok. Hiç görmemişsiniz. Gelecekte doğup gelecekte yaşayacak birini kurban etmek dedeme o kadar da zor gelmemiş. Hatta cinlerden şunu istemiş. O torunun ben hayattayken doğmasın. Ben onu görmeyeyim. Eğer görürsem dayanamam, üzülürüm demiş. Anlaşmaya bu da eklenmiş. Benim dedemin ölümünden sonra doğacağım. Velhasıl dedem daha ben doğmadan beni cinlere kurban etmiş. Cinlerle yapılan anlaşmaları bozmak çok zormuş. Anlaşmanın maddelerini yerine getirdiğinizde de getirmediğinizde de farklı şeylerle karşılaşıyormuşsunuz. Biz anlaşmayı bozmak istediğimizden hoca oldukça temkinliydi. Yedi gün benim yanımda kalacaksın. Seni gönderirsem sana bir şey yaparlar. Yedi gün boyunca da yedi oğlak kesip kurban edeceğiz dedi. Dediği gibi yapıldı. Yedi tane oğlak her gün kesildi. Benden de az miktarda kan alıp oğlağın kafasına sürüyordu. Bu şekilde götürdüğü oğlakları benden vekalet alarak oğluyla birlikte kurban ediyordu. Yedi gün sonra benim kabusum bitmişti artık. Uyandığımda bile hissetmiştim bunu. Ben hiç enerjik bir şekilde kalkamazdım. Bu durumumdan da çok utanırdım. O gün ilk defa enerjim yerindeydi. Hani delikanlı derler ya, ilk kez o zaman delikanlı olduğumu hissetmiştim. Ben o gün yeniden doğdum. Sonra sevgilim de oldu, arkadaşım da oldu. Üniversiteye de başladım. Şimdi nişanlıyım, okulum da bitmek üzere. Kurtulduğum için, yeniden doğduğum için Allah'a her gün şükrediyorum.
Hikayemizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişiye teşekkür ediyorum. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.